Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir YouTube'a video atmayı bırakmıştım. Yani bir 5 ay olmuştur. O yüzden artık bakım videosu atmak istedim bugün. Bakalım atabilecek miyim YouTube'a? Onu deneyeceğim. Zeynep de video. Şimdi neyse boş verin onu bunu da. Burada balon var. Balon alıyoruz bir tane. Güzel. Bunu şişirmemin sebebini göreceksiniz. Bazılarınız belki anlamıştır şu anda. Bağlayabilirsek umarım videoda patlamaz. Evet. Şöyle yüzüme yapacağım. İlk olarak şöyle bir saç spreyi var. Ben bunu yüzüme sıkıyorum. Sıkıyorum. Ya ayna var. Oradan mı baksam diye düşünüyorum şu an. Ama yok. Gerçekten yok yani. Böyle sesim biraz az çıkıyor çünkü biraz gripim. Gripim, size burada video çekmeye yetiştiriyorum ya. Çünkü kamerayı daha da yukarı koyayım. Çünkü buradan alçak oluyor. Şuraya da bakmak daha da kolay çünkü. Dolar oğlum. Almış başına gidiyor dolar. Bunlar nasıl space görüyorum. Arkadaşlar kameranın açısını değiştirip geliyorum. Gelemiyorum. Unuttum. Neyse. Ayarlayalım şöyle. Yes. Şimdi arkadaşlar sürdüm dediğim gibi yüzüme. Bu şekilde. Şimdi şu iki krem aynı. Bunu süreceğiz. Bu el kremi. Bundan çok az sürmemiz lazım. Çok yağlı bir krem. Evet. Şu kadar yetiyor. Şöyle. Kullandıklarımı şuraya atayım da. Şöyle bile daha iyi yani. Oy. Yağlı oldu bile. Şimdi balon biri. Balonumuza. Bu arada kapı çaldı. Babaannem geldi herhalde. Ne biçim gözüküyor? Veya ablam gelmiş olabilir. Bu arada bebeklerle videolar istiyorsunuz. İnşallah bebeklerle video olur. Tamam sürdüm. Bunu da Allah sürdüm. Şundan. Büyük ihtimal babaannem geldi ama. Çünkü demin babam beni aradı. Bizi aradı. Babaannem gelecek dedi. Dedim babaannem olabilir. Ümidim yok çünkü. <laughs> Baba.
Bu arada artık güzel videolar gelecek. O videoları umarım silebilirim. Yani silemiyorum YouTube'dan ama. Bu arada Enes Batur YouTube falan bıraktı diyorlar arkadaşlar. Doğru mu bu? Bye.